Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Sinop güzel bir yer.
Çok güzel.
<laughs>
İnci.
Evet, incisi gerçekten incisi diyebiliriz.
Türkiye'nin incisi. Evet.
Bizler de sevdik.
Aynen öyle.
Şimdi birçok şeyden konuşacağız aslında Mehmet Bey sizlerle ama öncesinde bu sektöre giriş serüveninizi ben merak ediyorum.
Tamam.
Nasıl girdik bu sektöre?
Valla şu şöyle oldu. Biraz e, pandemi döneminde arabaların çok hızlı satılması bizi teşvik yaptı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de biz e, dedim ki kendi kendime bir şirket açayım.
Hı hı.
Şirketimi kurdum.
Güzel.
iki bin yirmi beşin Ocak ayında başladım.
Hı hı.
Bir büro yaptım.
Güzel.
Ondan sonra ikinci el araba alım satımına başladım.
Güzel. Aslında siz daha önce zaten bu tarz bir iş yapıyordunuz.
Tabii.
Hızlandırmış olduk diyebilir miyiz sürecimizi?
Tabii hızlandırdık. Aynen hızlandırdık bu süreci.
Gayet güzel. Peki neler yapıyoruz bu işletmede? Biraz onlardan da bahsedelim.
Şimdi ikinci elde biz e, kaliteli, e, fazla boyası olmayan araba, yani tutulan araba, ikinci elde daha güzel giden bir araba.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Traktörde de hangisi tutuluyor, hangisi daha güzel kar amacını gidiyoruz veya kaliteyi daha çok önce tutuyoruz. E, kamyon, o tür şeylere de bakıyorum ama genelde taksi traktör üzerine, tarım aletleri üzerine gidiyorum.
Hı hı. Güzel. Tarım aletleri de var aynı şekilde.
Tarım aletleri de var, remork bayiliğim var.
Hı hı.
Onlar için e, şu andaki yavaş, biraz yavaş gidiyor. Piyasa biraz durgun olduğundan hızlı değil ama yine de tatmin ediyor.
Güzel. Şimdi zaten sıfır araçlar da biliyorsunuz arttığı için ikinci ellere aslında zaman zaman biraz daha rağbet oluyor değil mi bu konuda?
Durgunluk var. Daha rağbet var. Tabii rağbet var. Evet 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 aynen. Sedan grubu arabalar e, daha rağbetli.
Hı hı. Hı hı. E, şey daha konforlu da değil mi biraz?
Konforlu.
Büyük çünkü.
Daha konforlu, daha düzgün ki onun için daha seçeneği fazla tutuluyor halk tarafından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biz de bu yolda sizlere başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Seyirde kalın, hoşça kalın.